Her mevsim içimden gelir geçersin.
İnsanın ulaşılmaz yollar gibi sevdiğini her an arıyor, yanında olmasını istiyor. Huzurun olması, gözün önünde olması, ben bu yüzden hep mahkum edilmiş gibiyim. Sanki bir o var dünyada, öyle görüyor kendini. Ben de artık onun gibi oldum, kıskanmıyorum. Günlük yaşam oldu bende. Ama işte birini sevdin mi? Her zaman arıyor insan. Sanki o farklıymış gibi onu arıyorum. Onun her şeyini özlüyorum. İşte onu farklı sevmişin, onun yeri başkaymış gibi. İşte bu yüzden unutmak için başka arkadaş edinsem bile ne var sanki onda anlamıyorsun. Sevmişim be deyip geçiyorsun. Hep o ilaç gibi geliyor bana doktorum o sanki. Bir bakışı bile hayat veriyor bana. Onu farklı sevmişim, onun yeri başkaymış gibi. Bazen konuşmalarını özlüyorum. Sözleri sanki dermandı. Gözyaşları sanki yağmurumdu. Öyle gelirdi bana. Ben de ona imrenirken bakarken yaptıklarına, sonunda onun tıpkısı oldum kendime bakıyorum da, konuşmalarım desen bu kadar olur, tıpkısı olmuşum ona özentilerimden. Nasıl vazgeçerim bilmiyorum. Kimseyi sevemiyorum. Hep bulduklarım dışımda kalıyor. İçim kabul etmiyor onları. Kısa sürüyor aşkımız. Kalbim fırsat vermiyor onlara. Belki zaman verse gelenlerden biri doldurur onun yerini. İsyanda sanki kalbim ille o diye kanıyor, acı veriyor bana. İsyanda sanki kalbim ille o diye kanıyor, acı veriyor bana, acı veriyor bana, acı veriyor bana.